Bizim incelediğimiz araba renk siyah, en çok en çok tutulmayan rengi diyelim. En tutulan değil, en, en tutulmayan rengi arkadaşlar. Neden? Çok fazla toz, kir, pislik gösteren bir araba ama bu arabanın beyazı, grisi, kırmızısı, bordosu gerçekten tutulan renkler seçeneğinde. Şimdi e, benzinli bir modelle beraberiz. L P G var. Sorunsuz, sıkıntısız araçlar kategorisinde benim gözümde en üst seviyelerde. dört yüz elli beş lira param var. Abi araba bulamıyoruz. Ne alacağız? Nasıl bir araba alabiliriz? Soruların cevabı karşınızda arkadaşlar. Bu şekilde bir güzel bir içerik çekmek istedik sizlere. Hem arabadan bahsedeceğiz hem arabanın özelliklerinden bahsedeceğiz. Çok kısa da bir yol e, sürüş testimiz olacak sizler için, merak edenler. Böyle çok anormal ses yok ama yaşına göre yılların yorgunluğu maalesef ufak tefek böyle trim seslerimiz geliyor. Sorunsuzluk istiyorsanız, yağ kaçağı istemiyorsanız doğru tercih bence Toyota Corolla. Şöyle arabanın içerisinden başlayarak daha sonrasında kaput altına, motor kısmında detaylı bir şekilde hep beraber inceleyelim. Şimdi içeriye geldiğimiz zaman